Trabzon Anlık sayfasının değerli takipçilerine merhabalar. Trabzonspor'daki son durumla ilgili yöneltilen soruların cevaplarını vermek istiyorum. Bir tanesi Şenol Güneş'in Trabzonspor'a katkısı olur mu? Evet. Trabzonspor Şenol Güneş'e sabrederse, camia, taraftar sabır gösterirse, Şenol Hoca gittiği her takımda üzerine koyarak sıkıntılı durumdaki takımları, sıkıntılı durumdaki oyuncuları daha yukarıya doğru bir performansla gerçekten pozitif hale dönüştürebilme özelliğine sahip. Özellikle ben Şenol Güneş'in en çok çalıştığı takımlarda hani ne kadar başarılı olsa da olmasa da, ağır sonuçlar alsa da almasa da futbolcularını hiçbir zaman toplum önüne atmaz. Böyle bir teknik adam. Futbolcuyla diyalogları çok iyi. Enteresandır. Toplumla diyaloğu biraz sıkıntılı ama futbolcu grubuyla diyaloğu her zaman iyi olan bir hoca. Kariyeri üst düzey bir hoca. Ve dolayısıyla ben Trabzon'un, Trabzonspor'un kendi içinden, bağrından yetişmiş ve adı Trabzonspor'la özdeşleşmiş olan Şenol Güneş'e her sonuç ve her türlü alınacak saha neticelerinde taraftarın sabretmesi gerektiğini ve Şenol Güneş'in her geçen hafta üzerine koyarak Trabzonspor kadrosunu daha yukarılara doğru çekeceğini düşünüyorum açıkçası. Burada başarı için tek başına görevli olan Şenol Güneş değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. En azından 3-4 ay, 3-5 ay veya 6 ay kulaklarımızı her şeye tıkayalım. Bazı şeyleri görmeyelim ve destek olalım. Şenol Güneş Trabzonspor'a asla sorun çıkarmaz. Ekonomik anlamda şu transferi mutlaka istiyorum diyerek ekonomik manada yönetimi yormaz. Trabzonspor'un parasını korur ve kollar. Düşünür. Bir Trabzonsporlu gibi hareket eder. Teknik adamlık kariyerini tartışmaya gerek yok. Yani dünya üçüncüsü bir milli takımın hocası ve iki kez Beşiktaş'a şampiyon yapmış bir teknik adam. Onun için sabretmek ve sabırla beklemek lazım. Her geçen gün Şenol Güneş'le Trabzonspor'un üste gideceğini düşünüyorum. Bu kadroya Şenol Güneş'in hayat vereceğini düşünüyorum. Trabzonspor'un kötü bir kadrosu yok arkadaşlar. Transferde Trabzonspor yönetimi bana göre 3 tane kötü demiyorum ama soru işareti olan gerek var mıydı bu transferlere acaba diye soru sorabileceğim 3 tane transferi vardır. Diğer transferlerin yani yaklaşık 7-8 tane yapılan transferin doğru transfer, teknik anlamda çok büyük katkı sağlayabilecek transfer olacağına inanıyorum. Zamanla göreceksiniz bu takımın belki bir tane tipik bir açığa Ama daha önemlisi bir tane 8 numaraya, iyi bir 8 numaraya ihtiyacı var. Yoksa Trabzonspor'un kadrosu yeterli, mantıklı, makul ve gerçekten iyi bir kadro. Oyun sisteminin değişmesiyle ve biraz daha fizik güç, kondisyon kazanılmasıyla, oyuncular da biraz uyum sorununu aşmasıyla Şenol Güneş'le bu kadro çok başarılı olacaktır diye düşünüyor ve böyle inanıyorum. Şenol Güneş için Beşiktaş'la ilk maçının olması tabii ki bir handikap. Yani Beşiktaş'ı da seviyor, orada duyguları var. İki tane şampiyonluk yaşattığı bir camia. Ama daha çok Trabzonsporlu, Trabzon içinden gelmiş bir evladı ve Trabzonspor'un şiddetli 3 puana ihtiyacı var. Hakkında hayırlısı olsun. Ben Trabzonspor'un Beşiktaş maçında Gedson Fernandes ve diğer Rafa Silva orta sahadaki iki oyuncuyu durdurması ve kilitleyebilmesi halinde, etkisizleştirebilmesi halinde Trabzonspor'un galibiyetle sahadan ayrılmasının sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Hak eden kazansın diyorum.